Merhaba arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere bir Microsoft Office Word belgesinde yazılara zarar vermeden sadece resimleri bir tıkla nasıl silebiliriz, kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Varsayalım elinizde bir Microsoft Office Word dosyası bulunuyor. Sayfa sayısı da yüzlerce olsun. Bu Word dosyasının her sayfasında tekrarlanan bir küçük resim bulunsun. Bu bir filigran resmi de olabilir. Ya da herhangi bir sebeple yazıları silmeden sadece Windows Word dosyasındaki tüm resimleri silmek istiyor olun. Her bir sayfadaki resimleri seçip klavyedeki Delete yani sil butonu ile bu işi yapmaya kalkarsanız saatler hatta günler sürecek gereksiz bir sürece girersiniz. Bunun yerine dosyadaki tüm resimleri tek seferde seçip sildirten bir bul ve değiştir komutu uygulanabilir. Gelelim işlemin nasıl yapıldığına. Bakınız arkadaşlar, ben masa üzerimde bir tane örnek deneme isminde Word dosyası oluşturdum. Şunu tam ekran yapalım. Buraya rastgele 3 tane resim ekledim arkadaşlar ama bu yüzlerce olabilir. Hiç fark etmez. Bul ve değiştiri açmanın en kolay yolu klavyenizdeki Ctrl ve H tuşlarına birlikte basmaktır. Şimdi arkadaşlar aranan değere bakınız şu işareti yapıyorsunuz ve G diyorsunuz. Yeni değer ise boş kalacak. Ardından tümünü değiştir butonuna tıkladığımızda bütün resimleri silmiş olması gerekir. Deneyelim. İşlem tamamlandı. 3 değişiklik yaptık dedi. Tamam diyelim ve bunu kapatalım. Şimdi teker teker kontrol edelim arkadaşlar. Görüyorsunuz resimlerin hepsini silmiş. Şöyle geri alırsak da 3 adet resim olduğunu gayet net şekilde görebiliyoruz. Hazır topluca işlem yaptırtmaktan bahsetmişken dilerseniz bakınız şöyle göstereyim. Diyelim ki burada kırmızı olsun, şurada bold karakter olsun. Tekrardan şuraları da bold yapalım. Bakın arkadaşlar, şurada bir menü var. Tüm biçimlendirmeyi temizle isminde. Seçimden tüm biçimlendirmeyi kaldırarak yalnızca normal biçimlendirilmemiş metnin kalmasını sağlayın demiş. Bu da birçok Microsoft Word kullanıcısının işine yarayacağından kısaca bunu da açıklamak istiyorum. İlgili Word dosyasını açtıktan sonra tüm yazıyı seçmek için Ctrl ve A tuşlarına basın. Bakın gri oldu, yani hepsi seçildi. Daha sonra giriş sekmesinin altında bulunan tüm biçimlendirmeyi temizle kısmına tıklayın. Bakınız Word yazısı kırmızıydı. Burada bold karakterler vardı. Hepsini varsayılan hale getirdi. Bendeki Microsoft Office 2016'dır arkadaşlar. Sizde de aynı menünün bulunduğunu tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.